Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz ay önce yirmi T L'ye aldığımız abur cuburları bugün kaç T L'ye alabileceğiz? Kaç lira zam geldi adlı içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kanala video atmıyorduk ama mekanın sahibi geri geldi diyoruz. Şimdi markete gideceğiz. Bakalım sekiz ay önce yirmi liraya aldığımız şeyleri bugün yirmi beş Mart'ta kaç liraya alacağız? Tahminlerinizi videoyu durdurup yorumlar kısmına bahsedebilirsiniz. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Marketimize geldik şimdi. İçeri gireceğiz. Birinci videoda aldığımız iki çeşit kraker gördüğünüz gibi. Birinci videoda aldığımız iki çeşit çikolata. The gofret. Birinci videoda aldığımız topi tane. Bunları arabamıza atıyoruz. Like atın bu videoya, like. Evet arkadaşlar, bu da aldığımız çizi. Bunları arabaya atıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da ilk videoda aldığımız portakal jöleli bisküvi. Bu da aldığımız parti taco cips. kırk lira olmuştur gibi bir hissim var içimde ama hadi bakalım. Ve bu da son ürünümüz. Bakalım sekiz ay önce buradan yirmi T L'ye aldığımız şeyleri şimdi kaç liraya alacağız? Her şeyimizi aldık. Kasaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şaka gibi ama gerçek. sekiz ay önce yirmi T L'ye aldığımız abur cuburlara bugün otuz altı T L seksen beş kuruş verdik. on altı lira seksen beş kuruş zamla aldık. Ba- bakalım şimdi eve gidince tek tek hepsine bakacağız. Hangi yiyeceğe kaç lira zam geldiğini tek tek bakacağız. Toplamda on altı lira seksen beş kuruş zam gelmiş sekiz ayda yirmi T L'lik abur cubura. Diyecek hiçbir şey yok. Eve gidince tek tek hangi ürüne kaç lira zam geldiğine bakacağız. Eve gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, kağıdımızı, kalemimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle alalım yani. Arkadaşlar kağıdımızı, defterimizi hazırladık ama bu ne şaka gibi ya. sekiz ay önce tam tam sekiz ay bak tam sekiz ay önce yirmi T L'ye aldığımız abur cubur yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide otuz altı lira seksen beş kuruş. Şaka gibi ama gerçek. Gerçekten on altı lira seksen beş kuruş zam gelmiş.
sekiz ayda. Ama bakalım hangi ürüne kaç lira zam gelmiş. Önceki videoyla bunu kıyaslayacağım. Hatta şöyle edit, montaj falan da yap-, yapabilirim. Şöyle hani öncesi sonrası diye edit, montaj bile yapabilirim. Ee, şimdi tek tek kıyaslayacağız arkadaşlar. O zaman kıyaslamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, fişimiz gördüğünüz gibi burada. Şöyle fotoğrafları yan yana koyup bir karşılaştırma yapacağız şöyle. <laughs> Şaka gibi, gerçekten şaka gibi ya. Gördüğünüz gibi ödediğimiz paralar burada. Şaka gibi ama gerçek. Şimdi tek tek kıyaslayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hangi ürüne kaç lira zam geldiğini karşılaştırmak için önümüze e, topi tanemi koyduk. Bu gördüğünüz yiyecek sekiz ay önce sekiz ay önce yedi yok. Biz, biz bir dur bir saniye, yani o kadar şoktayım ki şu an kafam karıştı. Bu gördüğünüz topi tanem sekiz ay önce dört buçuk T L iken bugün yedi lira doksan kuruş. Topi taneme üç lira kırk kuruş zam gelmiş sekiz ayda. Şu gördüğünüz yiyeceğe sekiz ayda üç lira kırk kuruş zam gelmiş. Ben, ben bunu sekiz ay önce dört buçuğa alırken bugün bunu yedi lira doksan kuruşa aldım. Evet, öbür karşılaştırmamıza geçelim. Şaka gibi ama gerçek. Konseptim. Arkadaşlar ben bu arada bunu bir e, seri haline e, getirmek istiyorum. Şaka gibi ama gerçek adlı konseptimizden daha fazla içerikler gelecek inşallah. İkinci yiyeceğimize geçelim. Evet Ice Tea Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Gördüğünüz Ice Tea. Ben bunu, bu içeceği sekiz ay önce sekiz ay önce iki yetmiş beşe alırken bugün beş lira doksan kuruş aldık. Şu gördüğünüz içecek sekiz ayda üç lira on beş kuruş zamlanmış. Gördüğünüz içecek sekiz ayda üç lira on beş kuruş zamlanarak beş lira doksan kuruş olmuş. üç on beş bu. üç kırk o altı lira elli beş kuruş zaten oldu şu anda. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncüsü gelsin.
Bu gördüğünüz cips arkadaşlar sekiz ay önce üç lira doksan beş kuruş iken bugün altı buçuk lira. Yani iki lira elli beş kuruş zam gelmiş. Bu gördüğünüz cipse de e, sekiz ayda iki lira elli beş kuruş zam gelmiş. Bir sonraki gelsin. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ama geri dönüşümüzün şerefine. Nerede like'lar? Nerede aboneler? Geri döndük, mekanın sahibi geri geldi diyoruz ve kaliteli içeriklerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki kardeş, iki kraker, iki dost, iki eti, iki kraks. sekiz ay önce bu iki kardeşi üç nokta yetmiş beşe alırken bugün bu iki kardeş altı lira. iki lira yirmi beş kuruş zam gelmiş bu gördüğünüz iki kardeşe. sekiz ay önce bu ikisini üç yetmiş beşe alırken bugün bu ikisinin maliyeti altı lira. Bedel ödendi diyoruz. Sonrakiler gelsin. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Bu gördüğünüz Ülker çikolatalı gofret sekiz ay önce bir lira yirmi beş kuruşken bugün iki lira otuz kuruş. bir lira beş kuruş zam gelmiş. sekiz ayda. Yani ben bunu normal kıyasladım. Yani ilk defa bir şeyi normal kıyasladım. Çünkü sekiz ayda bir çikolataya bir T L beş kuruş çok değil. Bunu normal kıyasladım, tamam. Hani Hopi taneme göre, ne bileyim cipse göre yine şunun bir lira zam gelmesi bir şey değil. Ben buna normal diyorum. Hatta en normal karşıladığımda bu diyorum bunların arasından. Sen yine iyi. Yani bir lira sekiz ayda bir lira hiç, hiç çikolataya zam gelmesi iyi yani. Hani normalde iyi değil de öbürlerine göre iyi diyelim. Vallahi ben de bu videoyu daha mutlu, daha sevinçli bir şekilde çekmek isterdim ama hali siz görüyorsunuz vallahi. Son, bir sonraki gelsin. Otur reis. Beşiktaş armasının yanında sizlere kaliteli içerikler çıkarıyoruz bakın. Emeğimizin karşılığı. Niye hala like atmıyorsunuz arkadaşlar? Devam edelim. Ben de atarlandım, ben de atarlandım ya. Şimdi arkadaşlar ben bu çikolatanın firmasına sesleniyorum. sekiz ay önce Ülker çikolatalı gofret bundan yirmi beş kuruş, hatta yok otuz beş kuruş daha pahalıydı. Bak Ülker çikolatalı gofret bundan otuz beş kuruş daha pahalıydı sekiz ay önce. Bugün hani yirmi beş Mart'ta bu iki lira otuz kuruş, bu üç lira.
yetmiş kuruş fark şey yapmış. Ve bunun fiyatı sekiz ay önce doksan kuruştan bugün bugün üç lira. iki lira on kuruş zam gelmiş şu gördüğünüz çikolataya. sekiz ayda iki lira on kuruş zam gelmiş. Hayır yani tamam, belki normal diyenleriniz olacak ama Ülker çikolatalı gofret bundan daha kıymetliyken sekiz ay önce nasıl bir anda bu bu bunu solladı, ben onu anlayamadım. Hani siz bunun içine ne kattınız da bunu geçtiniz anlamadım. Şöyle bir ikisini bir kıyaslıyorum. Bence Ülker çikolatalı gofret her şekilde bunu eler yani. Değil mi arkadaşlar? Ha, tabii yani beni, bana katılmayanlar olabilir. Onlar da kendi bilir. Diğeri gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi portakal jöleli bisküvi. Bu sekiz ay önce bir buçuk T L iken bugün üç lira yirmi beş kuruş. bir lira yetmiş beş kuruş zam gelmiş. Gördüğünüz portakal jöleli bisküviye sekiz ayda bir lira yetmiş beş kuruş zam gelmiş. Sonraki yiyeceğimize geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son konuğumuz Ülker Çizi. Ee, bu da son konuğumuz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden bu videoya gerçekten iki yüz like bekliyorum ve bin görüntülenme bekliyorum. bin görüntülenme artı iki yüz like. Şunu da şöyle koyalım. bin görüntülenme artı iki yüz like bekliyorum bu video. İnşallah gelir. Ben sizlere güveniyorum. Bence gelecek. Bence gelecek. Ben güveniyorum sizlere. Bu gördüğünüz Ülker Çizi arkadaşlar sekiz ay önce bir lira kırk beş kuruş iken bugün üç lira. Bu gördüğünüz Ülker Çizi'ye de bir lira elli beş kuruş zam gelmiş. Ve toplam otelde sekiz ay önce yirmi T L'lik çektiğimiz abur cubur serisi bugün aynı içeriği çekmeye kalktık ve otuz altı lira seksen beş kuruş oldu. Totalde aynı malzemeler, hiçbir değişiklik yok, hiçbir artış yok, azalış yok. Tamamen aynı malzemeleri sekiz ay sonra tekrardan aldık ve otuz altı lira seksen beş kuruş ödedik. Toplamda zam on altı lira seksen beş kuruş. Videonun başında doğru tahmin eden kişileri tebrik ediyorum. Hani otuz altı seksen beş yazmazsınız da otuz altı dersiniz, otuz beş dersiniz. Hani yaklaşık bir değer tahmin edenlere tebrik ed- ediyorum. Ee, bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yedi bin aboneye doğru koşturuyoruz. Artık bundan sonra canlı yayınlar, videolar hep e, sizlerle olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Ha bu arada şu espriyi yapmadan kapatmayacağım. Zam gelmeyen tek şey poşet. sekiz ay önce de yirmi beş kuruştu. Hala yirmi beş kuruş. Şu espriyi yapmadan kapatmayayım dedim. Hoşçakalın. Allah'a emanet.